Sevgili koçtaşlarım, hepinize güzel bir hafta diliyorum. on altı yirmi iki Ocak dönemi sizleri neler bekliyor? Tek tek yorumlamaya çalışacağım İnşallah. Şimdi değerli koçtaşlarım, bugün yedi kırk sekiz itibariyle, sabah yedi kırk sekiz itibariyle Ay Koç burcuna geçiyor ve aslında biliyorsunuz Güneş'te bir kare açı oluşturuyor ama ne kadar kare açı o kadar çalışma, o kadar azim derim ben her zaman için. Azı çok yapacağınız, azimle üzerine gideceğiniz, ışıklanacağınız, nurlanacağınız güzel bir hafta olacak. Bundan eminim. İki buçuk gün kadar biliyorsunuz Ay Koç burcunda kalacak ve salı, çarşamba, perşembe günleri bizi her yönden destekliyor olacak. Bir kere içsel benliğimizi destekleyecek. Artı dış dünyayla, sosyal hayatla aktivitelerimizi artıracak. Yedi kapıların açıldığı ve de böyle bazı imajinasyonlarımızın, hayallerimizin hayata geçtiği bir dönemden geçiyor olacağız. Şimdi güneş tam tepemizde bulunuyor. <laughs> O yüzden güneş tepemizde bulunurken gölgelerimiz kısa kalıyor. Demek güneş tepedeyken gölgeler kısa kalır ya hani. E, şimdi bizim de taklitlerimiz olsun, bizimle böyle arkamızdan iş çevirenler olsun, böyle kısa süre içerisinde yakalanacaklar. İnanın yakalanacaklar ve düşman kim, dost kim anlayacağımız güzel bir haftadan geçiyor olacağız. Haydi bakalım. Bir de arkadaşlar Ay Koç burcunda tamam Güneş'le bir kare yapıyor, Merkür'le bir kare yapıyor. Böyle bir sözlü saldırılara maruz kalabiliriz. Aynı zamanda yalancı insanlarla bir arada kalabiliriz. Eğer sevgili anlamında, duygusal boşluk anlamında şüpheler varsa şüphelerde haklı çıkabilirsiniz ve sıkıntılı, üzüntülü süreçleri atlatmak için sevdiğiniz insanla yüzleşme yaşayabilirsiniz. Belki aldanma, o aldatılma olayı var. Ee, yani eş olsun, sevgili babında olsun arkadaşlar. Pardon, bir su içmem lazım. Sevgili babında veya işte ne bileyim eş babında olsun bir anlaşmazlık varsa bunları da kısa sürede çözeceğinizi, çözüm üreteceğinizi görüyorum.
Ve bazı sanrılardan, bazı şüphelerden kurtulacağımız güzel bir hafta olacağına sizi temin ederim. Şimdi Güneş'in Neptün'le etkileşimi hedeflerimizin, hayallerimizin gerçekleşmesi için güzel fırsatlar sunacak. İyi bilmemiz, öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Bir şeyler için yeni başlangıçlar yapacağımızı, faydası, bize faydası olan insanlarla konuşacağımızı, özellikle res-, resmi evraklar konusunda çok süper gelişmelerin olacağına sizi temin ederim arkadaşlar. Şimdi Ay Venüs arasındaki güzel açı uyum, nezaket ve neşede ön plan diyor. Yani eğer aldanma, aldatılma enerjisi yoksa, yüzleşmeler yaşadığımızda karşımızdaki kişilerle şüphelerimiz gittiysek arkadaşlar maddi olarak artacak, maddi olanaklarımızın artacağı bir hafta. Aynı zamanda dinlenme için fırsat bulacağınız bir haftadasınız. Arkadaşlar, e, bazı böbrek rahatsızlıkları gibi, mide rahatsızlıkları gibi olayların sebepleri mikrobik olabilir. Bir e, kan testi yaptırmanızı önemli rica ediyorum. Bir hastane kapısı açıldı. Cumartesi günü olabilir. Acil gibi bir şey olabilir. Ama sonu temiz yani. İnşallah sizin de bir rahat edersiniz. Kafanız rahat eder. Bir şüpheleriniz varsa bir e, lökosit testi falan, yani bir, bir bakın bakalım bir hastalık falan var mı? E, bunları hayata geçirin. E, yani bir sancı, herhangi bir iltihabi durum varsa öğrenin, tedavisini yaptırın. Şimdi bilgi ve kuvvet arayışı içinde olduğunuzu, mesleki olarak bir yola çıkabileceğinizi ya da mesleki olarak bir kursa gidebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve de bakış açısını değiştirecek, bakış açısını değiştirmenle beraber hem mesleki gelişme hem bilgi yönünden artış ve de Merkür'ün Güneş'le kavuşumu size kitap okuma, araştırma yapma gibi fırsatları önünüze taşıyacak. Haydi ne mutlu size arkadaşlar. Ve bu haftanın her zaman söylemem uğurlu sayısı altı gibi, on altı gibi e, rakamlara dikkat edin. Bu hem sevgi enerjisini bize taşırken uğurlu renk olarak da arkadaşlar kahverenginin ya da böyle tabağı rengi dediğimiz soluk renklerin, kahverengi gibi toprak renklerinin uğurlu, uğurlu geldiği bir hafta. Bunları deneyebilirsiniz. Kıyafette, işte ne bileyim takıda bunları deneyebilirsiniz. Ve e, yani şekil olarak da bu haftanın uğurlu şekli de Böyle çember ya da daire olarak. Daire içi dolu, çember içi boştur biliyorsunuz. Çember bizim ruhsal çemberimiz, yani bir tepe çakramızın aktif olduğu bir haftadan geçiyor olacağız. Tepe çakramız çok aktif olacak ve e, içimizden geçirdiğimiz duaların yukarıda duyulduğu çember şekli arkadaşlar, daire ve çember gökyüzü demektir. Sonsuz güç, ilahi güç seninle, bunu kullan demektir. Gerçekten ilahi güç tarafından desteklendiğimiz bir haftadayız sevgili koçtaşlarım. İtiraf edeyim, ben de sürekli gökyüzüyle bağlantımı hiç kesmiyorum. Sürekli dua halindeyim, sürekli istek halindeyim. İnşallah bunlar kafi gelir. Bizi fazla yormadan Rabbim tüm dualarımızı kabul eder sevgili koçtaşlarım. Yani bir de bu hafta için size diyebileceğim tek şey, saat on bir civarlarında, öğlen saat on bir civarlarında istek, dilek ve onaylamalarınızı yapmanız. Güneş tam tepedeyken çok aktif halde oluyor sevgili dostlarım. Her şey aktif halde, gelecekle ilgili önemli haberler alabilirsiniz. Parlak bir gelecek ya da zihninizde ani oluşan fikirlerin, parlak fikirlerin oluşması için öğlen on bir civarlarında olumlama, dua yapmanız önemli. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, terazi ve kova burçlarıyla aramız çok iyi sevgili koçtaşlarım. Neden? Zeka potansiyelimizi kullanıyoruz. Oğlaklarla ve boğa burçlarıyla, yani toprak gruplarıyla, oğlak ve boğalarla şöyle bir durum var. Seçici oluyoruz. Onlarla aynı yolda ilerleyebiliriz. Bunları akla getiriyor. Şimdi diğer hava grubu olan ikizler ve diğer toprak grubu olan başaklarla ilgili de hem aşk ilişkilerinde hem dostluk ilişkilerinde bazı planlar yapacağımız, o bizim gö- göremediğimiz ama başakların ve ikizlerin gördüğü bazı olaylar var. Onlardan her yönüyle faydalanacağımız bir dönem. Yine terazilerle, aslanlarla, teraziler, aslanlar ve yay burçlarıyla, balık burçlarıyla, bu dört burçla aşk ve duygusal hayatta süper açılımlar yapabileceğiz. Arkadaşlar, onlarla sürpriz aşklar olabilir, sürpriz karşılaşmalar olabilir. Bize renk katan, ahenk katan bir ilişkiye yelken açabiliriz. Yine koçla koç arasında, koçla ikizler, yengeç ve akrep burçları arasında dostluk, iletişim, ortak iş yapma. Yine akreplerle, dediğim gibi koçlarla aynı yola gitme, yengeçlerle aynı yolda bir araya gelme gibi durumları meydana getirebiliriz sevgili dostlarım.
E, bu hafta için yani e, yola çıkabiliriz. Güzel bir yol yapabiliriz. İçsel yolculuk yapabiliriz. Bence oldukça iyi bir haftadan geçiyor olacağız. Bir de hatırlatmak isterim. E, bu hafta için kaplıca çok uygun arkadaşlar. Hem su enerjisinin hem toprak enerjisinin, elementlerin, toprak elementtir. Hem su elementi hem toprak elementinin, biz de ateş olduğumuz için kaplıca bütün koçlara çok iyi gelir. Ne bileyim ben, birkaç günlüğüne de olsa bir yerlere gitmenizi tavsiye ederim sevgili koçtaşlarım. Yani her şeye para buluyoruz, İnşallah ona da buluruz. İtiraf edeyim, ben de zor gidiyorum. Bu sene hiç gitmedim. <laughs> Yani ne kadar e, ben size hani öneride bulunsam da vallahi ben de parayı denkleştirip ben de gidemedim. <laughs> İnşallah giderim sevgili dostlarım. Sevgili koçtaşlarım, inşallah giderim. Kaplıca bize çok iyi geliyor bu arada. Kaplıca, mum yakmak, bizim yani bizi çok, kaplıca hem fiziksel tedavi yapıyor hem toksinlerin atılması, arınmak için çok iyi geliyor. Mum yakmada başlatmak için çok iyi geliyor sevgili dostlarım. Bunları hatırlatmak istiyorum. Zikrinizi vereceğim sevgili koçtaşlarım. Evet. Evet. Koç burçlarının zikrini veriyorum. Ya Latif zikri. Tekrar sayısı yüz yirmi dokuz. Ya Latif yüz yirmi dokuz. Lütuf ve keremi bol olan demektir. Bol bol yani hem bilgi akışı için, para akışı için, sağlığın yoluna girmesi için ya da bazı tekliflerle karşılaşmamız için Ya Latif zikrini yüz yirmi dokuz kere çekin lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde buluşmak üzere. Güzel bir hafta diliyorum. Beğenip yorum yaparsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Sevgili koçtaşlarım. E, dürüst, açık fikirli sevgili koçtaşlarım. Ateş grubunun öncüsü. Hadi bakalım bu haftayı da yıkıp geçirelim ya. Yıkılsın ortalık. Güzel yüreğinizden öpüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.